Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. 6 Ağustos 2025 Çarşamba güncel döviz kurları ile karşınızdayız. Döviz fiyatları hem döviz büroları hem de bankalar arasında farklılık gösterebilir. Bu nedenle alış ve satışlarda birkaç yerden fiyat almanızda fayda var. Gelelim güncel döviz fiyatlarına. Amerikan doları alış 40 lira 51 kuruş, satış 40 lira 67 kuruş. Euro alış 46 lira 70 kuruş, satış 47 lira 06 kuruş. İsviçre frangı alış 49 lira 58 kuruş, satış 50 lira 31 kuruş. İngiliz sterlini alış 53 lira 50 kuruş, satış 54 lira 16 kuruş. Japon yeni alış 0 lira 27 kuruş, satış 0 lira 27 kuruş. Suudi Arabistan riyali alış 10 lira 65 kuruş, satış 10 lira 83 kuruş. Avustralya doları alış 25 lira 69 kuruş, satış 26 lira 25 kuruş. Kanada doları alış 29 lira 05 kuruş, satış 29 lira 53 kuruş. Rus rublesi alış 0 lira 45 kuruş, satış 0 lira 54 kuruş. Azerbaycan manatı alış 22 lira 51 kuruş, satış 24 lira 20 kuruş. Çin yuanı alış 5 lira 13 kuruş, satış 6 lira 13 kuruş. Romanya leyi alış 8 lira 39 kuruş, satış 9 lira 86 kuruş. Birleşik Arap Emirlikleri dirhemi alış 10 lira 37 kuruş, satış 11 lira 63 kuruş. Bulgar levası alış 22 lira 11 kuruş, satış 24 lira 30 kuruş. Kuveyt dinarı alış 127 lira 22 kuruş, satış 135 lira 79 kuruş. Güncel döviz fiyatlarından haberdar olmak ve birbirinden farklı içerikleri takip etmek için videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın.